Dilimizde üç farklı biçimde, üç farklı yerde kullanılabilen bir ki var. Bunların yazımı hakkında bilgi vererek yolumuza devam edelim. Ki'nin yazımı. Birincisi ilgi zamiri olan ki. Zamir kavramını kısaca hatırlatalım. Kendileri ad olmadıkları halde adların, cümlede önceden geçmiş kavramların ve hatta cümlelerin yerine kullanılan sözcüklere biz zamir ya da bir başka deyişle adıl diyorduk. Ki de ilgi adılı. Ad ya da adıllara getirilir ve bitişik yazılır. Efendim, örneğimizde görüyoruz. Bizimki mezun oldu. Şuradaki ki, bizimki diye söz ettiğimiz her kim ise onun adı yerine kullanılan bir ilgi zamiridir ve bitişik yazılmaktadır. Görüldüğü gibi bir başka adıla, zamire eklenmiştir. Cengiz'inkinin başına darısı. Cengiz'inki de tez zamanda mezun olur umalım. Burada da ki ilgi zamirinin ada, bir özel ada eklenmiş biçimini görüyoruz ve bitişik yazıyoruz. Sıfat yapım eki olan ki'miz var. Sevgili arkadaşlarım, varlıkların bulundukları yerler de onların özelliğidir. Onlara has bir özelliktir ve bunu ifade ettiğinizde de sıfat kullanmış olursunuz. Diyor ki D hal eki almış sözcüklere eklenerek yer bildiren sıfat yapar. Eklendiği sözcüğe bu ki de bitişik yazılır. İki ki gördük. İlgi zamiri ki, sıfat yapım eki olan ki, ikisi de bitişik yazılıyor. Çekmecedeki dosya. İşte ismin D hali, ardından gelen sıfat yapan ki ve tabii ki önündeki ad. İsmin D hali, sıfat yapan ki ve ad. Kıyıdaki sandal, çekmecedeki dosya, cebimdeki kalem, yüreğimdeki sızı hepsi birer sıfat yapan ki'ye verebileceğimiz örneklerdir. Sevgili arkadaşlar, burada da bir küçük uyarımız var. Bu ki zaman ve yer zarflarına gelerek de sıfatlar üretebilir. Örneklerde görüyorsunuz. Zaman bildiren bir sözcük dün ve buna getirilen ki eki dünkü konu. İşte zamana eklenen ki ekine örnek. Yer zarfına örnek verelim. Ev, ismin D hali, ki ve ad. Yer zarfına getirilen ki ekimiz. Bu da birer sıfat yapan ki'dir doğal olarak ve bitişik yazılırlar.
Tek ayrı yazılan ki bağlaç olan ki'dir. Zaten bu pek ek statüsünde de değildir. Sevgili arkadaşlar, hatasını biliyor ki yüzümüze bakamıyor. Bağlaç olduğunu nereden anlıyorum? İşte burada bir cümle var. Hatasını biliyor. İkinci cümlede yüzümüze bakamıyor. Biri diğerinin nedeni olması yüzünden ard arda sıralanmış ve ki bağlacıyla birbirine bağlanmış iki cümle. Ki bağlacımız görüldüğü gibi ayrı yazılıyor. Bir uyarımız var yalnız, karşılaştığınızda sizi şaşırtabilir. Belki, çünkü, madem ki, meğer ki, oysa ki, sanki kullanımları bitişik yazılır. Neden? Çünkü bunlar kalıp kullanımlardır. Lütfen buna dikkat edin. D'nin yazımı. Sevgili arkadaşlar, hal eki D var. Ee, bulunma hali evde, okulda, sinemada, yolda, arabada biçiminde kullandığımızda bu her zaman bitişik yazılır. Özel bir ada getirilirse de üstten kesme işaretiyle ayrılır. Bu D eki ünsüz benzeşmesine de uyum sağlar. Yani sertleşebilir. T, ta biçiminde de kullanılabilir. Örnekler bunu gösteriyor. Bakın buradaki K, başakta dediğimizde K sert bir ünsüz. Bizim D hal ekimiz ta biçiminde burada kullanılmış ve üstten virgülle ayrılmış. Aynı ek burada D biçiminde karşımıza çıkıyor. Başak'ta üç kitabım kaldı. Evde toplanıp kutlama yapacağız. Hal ekleri sözcüklere bitişik yazılıyor. Özel bir ada gelirse üstten virgülle ayrılıyor ve ünsüz benzeşmelerine uyum sağlıyor. Bir de bağlaç olan da, d var ki işte bunlar ayrı yazılıyorlar. Mutlaka ayrı yazılıyorlar ve ünsüz benzeşmesi gereği ta, t biçimine asla dönüşmüyorlar. Yani ünsüz benzeşmesi kuralı burada geçerli değil. Kendinden önceki sözcükten kesme işaretiyle ayrılmaz. Neden ayrılmaz? Çünkü zaten ayrı yazılıyor, bir mesafe bırakılıyor. Örneklerde görüyoruz. Konunun özetini de çıkar. Aykut da gelsin çalışmaya, bu bilgilere örnek olarak kurduğumuz cümlelerdir. İle'nin yazımı, ile bilindiği gibi dilimizde hem bağlaç hem de ilgeç, yani edat olarak kullanılabilen bir sözcük. Sevgili arkadaşlar, hem ayrı hem bitişik yazılabilirler. O zaman soracaksınız, burada bir yazım yanlışı söz konusu olmaz ki. Bunu niçin öğrenelim?
Eğer size yazım yanlışlarını soruyorlarsa ve ile ile ilgili bir yerinde altı çizilmiş, belirtilmişse vakit kaybetmeden onu geçin diye bu bilgiyi veriyoruz. Hem unutmayın, dil bilimdeki bilgiler yalnız sınavlar için değil, hayatımızın her aşaması için bize lazımdı. Senin ile seninle ya da Ayça'yla Kerem örneklerinde olduğu gibi.